Ama bir dakika ses bende bebeğim. E. Yani. Ne oldu neticeden bahset. Ama Kaç kişi için... aygın baygın. <laughs> aa, aa, kim bir şey söyleyeyim mi? Bayıldı ve aşık oldum. Allah aşkına. Bir delikanlı bana aşık oldu. Bir enayilik var bu işte? Safiyye Safiye bana... söyledi ama Safiyye'cim çok anlatacaklarım var size. Ölümü gör. <laughs> hastalık, hastalık gitti bir tane gençten bir çocuk geldi ama evet. onun, onun göğsüne yattı, E biz ya de anda... sana öyle bir şeyler yapmaz diyorduk. Aa, bu bu ama kabuk bir kabuk değiştirmiş olay. Şey. Dans etti onunla. Ama bir e, dans edebilir. Bir şey. O nasıl bir çiviklik, o nasıl bir güzellik. Aa. Bayıldım. Peşinden gitti ve birbirimizin kalp atıştığını dinledik. Hayatım bu hasta falan değilmiş, aşk hastasıymış. Ben size demedim mi? Vallahi hak verdim. <laughs> Ay hala hak verdim. Çıkıyor. Ya i̇yi, oldu, girmeyin. iyi oldu, Gözü açıldı böyle. Doğru doğru, doğru. da geçerken. Aynen, Sen. aynen. Olayları gördünüz. Canlandım Bülent'ciğim. Gerçekten bir azam bir bebek. Bir bebekti yani. Aa. Evet. E Allah bağışlasın. Bebeği ne ah, yapacaksın? Yakışıklı diyeceksin. Bülent Hanım'cığım e, çok güzel müzik çalıyor. Ben gidiyorum dans etmeye. Belki benimki de yine rastlarım. E çantanı niye götürüyorsun? Aa, a, a, çantayla evet. dans edelim. Şapkayı da götürüyorum. Ben makasın. hep dans, bu çantayla dans ettim aşkım. E, al o zaman. herkese evet. onu kullanmayı seviyorsun. Evet aynen öyle. Okey. Belki de benimki de rastlarım yine. Okey. Herhalde. Ne yapmayı? oldu, ne yaptı hakikaten? Ay bir şarkı söyledi. Hmm. Bir çocuk vardı, geldi öyle tatlı tatlı şey yaptı. Yam oldu. kadın şeyi görünce oğlana, gör, çocuğu görünce bildiğin gibi değil. Ne hastalığı hastalık, hastalık kalmadı kesinlikle. İnanmıyorum. Sen ses... direkt benim odaya geliyorsun. Evet evet aynı. Bunları anl bana anlatacağım, Aa. anlatacağım. Daha dur, daha. Gözü açıldı, sesi açıldı. Vallahi o hanım. Banu Alkan. Sevgilim var diyor. Okay. Sevgilisi olduğuna da hoş inanmıyorum. O da ayrı konu. Hani konudan konuya geçiyorum. Amerika'da sevgilisi varmış. Bu adamın suratını niye göstermiyorsun o zaman sevgilin var da? İnsan gösterir. Biz de eniştemizle iftihar edelim. Böyle bir şey yok. Kad kadın devamlı hayal okyanusunda yüzüyor. Ben yanılmışım. Ben yanıldım hayat. Gelme ya. üstüme. Özgüveni fazla. Değil mi? Evet. Ümmü Gülsüm zannediyor kendini <gülüyor> <sahibi>. <gülüyor> kız. Ayol. evet Ümmü Gülsüm burada. Ümmü Gülsüm burada estağfurullah. gerçekten yani. Hani ne bileyim başka bir şey ben okuyamam. Ee, oynayayım dese yeterli. Bu ne biçim özgüven? Burcu bile şaşırdı. Peki o şeyler ne oldu? Hani ben bağırdığım vakit söylemiştim. Buranızdaki dedim bütün kat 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 akordyon gibi. Aa olur mu? Öyle şey falan yaptı böyle. şimdi görmüyor musun etleri? Aa, detoks yapmış hayatım. Ne detoks? Detoksa girmiş. Tabii. Bu detokslar. Detokslu gelmeden hani hiç olmazsa gidiyor gider gitmez 2-3 kilo vereyim falan diye. Ondan sonra doktor ona Vermeseydi ona demiş. ekrana sığmayacaktı demek. Ah Meyve suyu içiyor, karides yiyor, deniz ürünleri yiyor, kokteyl yiyor. Kokteylin üstünde şey, karides dedim ben. Hala diyor ki ben diyor böyle alıştım, böyle büyüdüm diyor. Nasıl? Oralardan gelmiyor ama daha. Ama o devir bitti. Şimdi, işte Adamın düşün... zamanında doğru söylüyor. Öyleydi ama o iş bitti. O iş bitti. Geçmiş olsun. El Fatiha. Ay bari ben de gideyim de oynayayım. Seviyoruz. Hadi bakalım. İyi ben oynuyorum. Hadi, Hadi bay Oyna. Bay. baya kanka gibi dans ediyorlar yani çok yakın. <laughs> Görüyor musunuz? Bak sen Safiye <laughs> Safiye de papağan gibi ta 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 söyledi. Şimdi bak <laughs> beraber oynuyorlar. Onun pek yüreğinde şey yoktu. Evet ya. Yani. Çok, çok. çok yumuşak, tır tır çok, vicdanlı evet. Hmm. ayol. Oşallah. Ama dedi, Bir, dedi. dedi, bir şey dedi. Onu e, şeyde, e, pazarda falan satıyorlar Aynen. bu. Bayağı. E, şu, ben de inanamadım zaten duyduğum zaman. Ama... Ay, elbise değil ki zaten öyle parça bir kumaş. Evet. Durmadan sarınıyor, durmadan dola, doluyor kendini. Ben merak ediyorum. Acaba e, deniz kenarına falan ineceğiz değil mi? Evet. Bu orada hani o eskilerdeki gibi böyle parmaklarının ucuna basa basa giderdi. Siz Yapacak bilir misiniz yani o devri? Yani filmlerini devre? seyretmiştim. Ha yani çünkü yaşınız müsait olmayabilir. Ee, or, orada ama zarif yürüdü Allah var. Doğru. Işte, çok zarif yürüdü. Fakat şimdi tabii bu olmuş. Hastalanır mı acaba o denize gireceğimiz günlerde yine? Yok hastalansa da asla. Deniz o iyi değil, sokacağız tamam peki. Ve suya girerken de hiçbir şeye sarılamayacak. Ben o sahneyi çok merak ediyorum. Aman şöyle karşıdan bakacağım. Nedir ne değildir diye. Tamam. O güne kadar hiçbir şey yemeyip zayıflayacak şey galiba hastayım. Yok ayı. Kölemen kilo verilir mi? Hı? Bir şey söyleyeceğim. Hı. Hı. Daha ne kadar oturacağız? Bunların Hı. oyunu falan bitmez. Alıp gidelim onları o zaman istersen Onu bilemem ama ben gideceğim? Tabii hediyemiz verdik zaten. Sen istiyorsan ben gel. Tabii. Sen Daha oyuna devam etsin. Tamam, Bak Safiye'ye de baksan. Nasıl geldi han kuruyor. Kes Safiye. <laughs> Görecek Fight Bey bunların hepsine. Hepsine, hepsine. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi <laughs> bakalım. Çalak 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 kayırı. Çalak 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 kayırı. Hey cancı bakabacı taşı bacı çalık. Sen benim koluma gir de. Evet. Ben de bu kadar dedikodudan sonra armut gibi düşmeyeyim bir de. <laughs> Çocuklar nerede kaldı bu araba ya? Şu trafikte kaldı galiba ama geliyor. Evet buranın trafiği de Trafik berbat ya. Zaten şey gelirken. Ya.